Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve kankamla birlikte bu yumurtaları açacağız. O zaman başlayalım.
Evet. Buradan açılıyor.
Şuradan.
Şu ve şu sanırım burada. Benim de.
İlk önce kızları açalım.
Tamam, ben de açayım.
Arkadaşlar kedim geldi yanımıza.
Şımarma. Açalım.
Şımardı iyice. Hadi sen in bakalım. Kızları açıyoruz.
Bu kız mıydı?
Oyuncağı şu tarafıdır.
Bak kız.
Bana da bu çekiç çıkmış.
Nasıl yapacağım?
Sana havan çıktı galiba Zeynep. Havan mı o? Ne acaba?
Ben de bilmiyorum.
Havan gibi bir şey. Sana?
Bana da arkadaşlar şu ortadaki ağaç çıktı.
Hı.
Ortasında da böyle sincap gibi bir şey tırmanıyor galiba. Burada da gördüğünüz gibi minicik sincapımız var.
Hatta.
Arkadaşlar yine kedim var da.
Aa, doğru mu ya? Hayır.
Diğerini aç istersen Beren.
Dur, hayır elleme bakayım. Yerse sen bunu.
Yemez yemez.
Oyun oynama be. Acaba hangisi?
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın benim sincapım bu şekilde yukarıdan aşağıya doğru gidebiliyor.
Aa, ne yapıyorsun?
Hı hı.
Ben yapamadım.
Ağaca tırmanan sincap.
Arkadaşlar sizler için yaptık ve geldik. Benimki bu şekilde ve sincapım bu şekilde ağaca tırmanabiliyor.
Hı hı.
Benimki böyle.
Evet.
Şimdi erkekleri açalım.
Nerede burada?
Benim erkeğim gördüğünüz gibi böyle.
Altın yumurta.
Evet.
Şuradan açsak daha iyi.
Hangi uçak çıktı bilmiyorum.
Şu. Ya da şu bilmiyorum ama. Yok yok, bak yüzü var.
Arkadaşlar
Şöyle yüzü.
galiba bu çıktı arkadaşlar. Zeynep'e de bu çıktı.
Hı.
Ama takılamıyor.
Balık denizaltı gibi bir şey mi acaba?
Galiba.
Benimki öyle robot. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Muah diye öpüyorum. Bay bay. Arkadaşlar ben tavşanı.